Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, kolay gelsin.
İyi günler efendim, gecikmedik umarım.
Bunlar neden gelmiş?
Bugün bizimle çevirmelere katılacaklar.
Dikkat ediyorum da son günlerde bütün haberler Reha Muhtar'ınkine benzemeye başladı. Medarı iftarımız, mankenlerimiz ve ülkemizdeki sarhoşlar başrolde.
Doğrusunu isterseniz biz de onun için geldik. Son günlerde sarhoşlar çoğaldı.
Sarhoşlar için gece çevirmesine katılmalısınız.
E artık şansımıza ne çıkarsa.
Amirim biz televizyoncuları alıp çıkıyoruz.
Kolay gelsin. Sarhoş peşinde koşacağınıza şu bizim maaşların azlığından bahsetsenize, çalışma koşullarının zorluğundan bahsetsenize.
Kalanını ben yolda saymaya devam ederim amirim. Kimi çevirsem hemen başlıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsen kimsin? İhlal etmişsin trafiği işte.
Ya şu maaşlarımızın azlığından bahsetsenize bir programda.
İyi de onlar reyting yapmıyor.
Daha çok magazinsel şeyler ilgi çekiyor abi.
Boşuna çeneni yorma. Bir faydası yok. Çevir şunları bir sarhoş da bu gece programlarını kurtarsınlar. Devam et kardeşim. Bir daha kemerini takmadan da oturma koltuğa.
Kusura bakma ablacığım, kemer sıkıyor beni, bunaltıyor, ben takamıyorum kemer.
Hadi yürü kardeşim, yürü. Yürü. Bu başımıza gelenler bugün ya.
Tamam şimdi geliyorum ben, kapatıyorum.
Telefonla konuşuyorsun.
Telefon konuşmak için değil mi?
Ya, direksiyonda telefonla konuşulmayacağını bilmiyor musun kardeşim sen?
Ya herkes telefonla konuşuyor. Bir tek sen bizi görüyorsun be abla.
Hayda. Bu nedenle düzelmiyor bu memleket ha. Herkes kendinden sorumlu değil mi? Çek kenara hadi, çek kenara.
Çek kenara. Lan ben sana bir cevap verirdim ama neyse, büyüklük bende kalsın. Çek kenara.
Çeksenize bunları.
Bunlar bizim işimize yaramaz.
Aa, adama bak nasıl geliyor ya.
Allah, aradığımızı bulduk.
Koş koş. Dur bakayım. Nereye böyle?
Sana ne ya? Sana ben hesap mı vereceğim? Sen benim karı mısın arkadaş?
Lan sen ne biçim konuşuyorsun? Hem içmişsin kör kütük.
Ya bir kere kör değilim, ikincisi kütük senin babandır.
Gene ne oluyor ya? Şu kırmızı arabanın makbuzunu ver.
Lan sabah sabah sen nereden çıktın kardeşim ya?
Lan senin çıktığın yerden çıkıyorum ya.
Sinirlenme de çekil kenara. Beyefendi yaptığınızı beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum. Biraz kilolu oldu ama fena sayılmaz. Bütün enerjimi bunu yapmaya harcadım. Başka bir tane de yapamıyorum.
Beyefendi içkilisiniz.
Yok içki siz de mi? İçkisiz.
Adım gibi eminim içkilisiniz.
Sizin adınız Emin mi? İlk defa bir bayana erkek ismi konulduğunu görüyorum.
İçkilisiniz.
Yok içkisiziz.
Arkadaşlar getirin şu aleti.
Neden alet getirtiyorsunuz? Benim aletimden şüpheniz mi var?
Sizi teste tabi tutacağım.
Ben herkesin içinde yapamam ki. <laughs> Evde bile başarısız oluyor.
Buyur aleti.
Oo, sen bana alet mi diyorsun?
Hadi buyurun bakalım.
Hadi önden siz buyurun Emine Hanım.
Ya ne bekliyorsun? Soksana ağzına.
Ben hayatımda ilk defa ağzıma bir alet sokacağım. Onun için tecrübesizim ama zamanla alışırım galiba.